Ya onu bıraktım.
Geç Ahmet. Geç. Silahları aldım. İlk güzel olsun diye mavi silahlarla başlıyoruz.
Gri olsun kanka.
Yok, mavi olacak ilk.
Gri, yeşil, mavi, pembe miydi? Turuncu mu ne? Neyse. Şey, bu sesim yankılıyor.
Şimdi 2 çarpı 2'den 1 eksiltirsek artı 1 koyarsak kaç olur?
4. 4, 4, 4.
1 mi 2 mi 3 mü?
2.
2.
100.
Şeye ne vereyim Emir'e? 2 mi 1 mi?
1. Ama bir de şöyle bir şey olsun. Bir kere verdin ya, bir daha almak olmasın.
Tamam, 1 mi? 1 mi vereceğiz?
Ben sana şöyle vermiştim, şaka yapmıştım. Evet, 1.
Al.
Tamam. Şurayı kapatayım ben.
3, 2, 1 başla. Düzenbazlık olursa sıkarım bir tane. Dur. Neredesiniz?
Ben buradayım.
Hayır. Abi.
Silahları ver Ahmetciğim. Teşekkürler. Sen neredesin Emir?
Bak buradan aç.
2'de de bu vardı. Silah kendi kendine almak yok.
Öyle yapmayın ya.
Şimdi kötü silahlar vereceğim. Bunlar tabii ki de anladığınız kadarıyla tabancalar olacak. Ama bir tane tabanca çok kötü.
Hı?
Epic Games'in ne kadar parası var? Son kazandı.
1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon.
Yanlış.
Sonsuz çarpı sonsuz.
Emir sen söyle. Sen söyle Emir.
Ama Emir telefondan bakıyor. Benim telefonum da yok.
Emir kafana sıkmaya başlıyorum. Telefondan bakmak yok.
Koy şuraya, ben alırım.
İyi tamam, ikiniz de bilemediniz. 1 mi 2 mi 3 mü? Sen. Ahmet'e 1 mi 2 mi? Bir şeyde sonda da bu vardı. 1'di. 3, 2, 1 başla. <laughs> Bitti. Bitti, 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 bitti. Gel şöyle. Ver silahını bakayım. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi silahlarımız destansı.
Aha geldi kedi. Kedi geldi de dur.
Destansı silahlar ve pompalılar olacak.
Şurada.
Ya da hayır, pompalı olmayacak.
İstediğini yapsın.
Yavaş taarruz olacak. Var. Göreceksiniz şimdi. Neredesin? Ha. Ahmet, bu sefer soru sormayacağım. 1 mi 2 mi 3 mü?
3.
3 mü?
3.
Peki buna ne vereyim? Buna.
Dur yanlış bastım.
1 mi 2 mi?
Düşünüyorum. Şimdi güzel bir seçim yapmam lazım.
Hadi.
Buldum. 1.
1. Emir gel.
2'de de bu vardı. Bak.
Bu iyi mi bilmiyorum.
Bu gece görüşlü. 3, 2, 1 başla. Oha. Emir efsane gidiyor. Dur. Ver silah. Alayım. Alayım. Bu ne yapmış biliyor musun? Piyade tüfeğini sarı kullanmış. Sarı piyade tüfeği kullanmış. Benim verdiğim değil.
Vallahi billahi seninkini kullandım. Vallahi billahi bunu kullanayım dedim.
Bu elindeki ne?
Sonra haksızlık olur dedim. Vallahi da billahi da kullanmadım. Allah çarpsın ki kullanmadım.
Tamam tamam, geçin yerinize.
Alın isterseniz atayım.
Efendim anne.
Yusuf toplantım olacak da bilgin olsun.
Tamam anne.
Olursa yazarsın.
Tamam hadi bay bay.
Tamam.
Tamam. Bay bay. Şimdi SMG vereceğim.
Oo.
Bu sefer ilerleyeceksiniz bayağı. Emir bırak. Sana geliyorum. Önce Ahmet, bundan önce Ahmet söylemişti. Bak. 1 mi, 2 mi, 3 mü?
Emir Burak sen video çekiyor mu?
1 mi? Emir Burak. 90. Ona ne vereyim? 1 mi, 2 mi? 2.
Sen ben. Uf.
Bir de minigun mı var? Yani şey mi var?
1'de bu vardı. 3, 2, 1 başla. Dur. Emir Burak sen 2 tane daha yap. Sen 2-3 tane daha yap. Çünkü senin mermin hızlı şey yapmadı. Vursana oğlum.
Ha tamam. Ver silah. Senin mermin de olmadı, o yüzden haksızlık oldu.
Bari şunu şey yapalım.
Şimdi efsanevi. Efsanevi vereceğim. Pompalı.
Lan ama Emir Burak nasıl benden önde oluyor ya? Vallahi hile ya. Dolmazsa dolmaz. Dolmazsa demek ki silahın sıkıntısıymış. Benim silah iyiymiş.
O da
Allah Allah, ben ne yapayım?
oğlum o zaten senden daha öndeydi. Mermi sıkıntısı olmasaydı geçecekti seni.
Bende de mermi sıkıntısı oldu. Ona ne diyeceksin? Ben nazlanıyor muyum?
Yo olmadı. Tıkır tıkır ilerledin sen. Ayrıca
Ya ben bundan nasıl çıkmayayım ya?
şimdi
Vallahi çıkarım ha.
çık.
Kahane mi şey var mı yok?
Bir daha böyle bir şey olursa vallahi billahi oynamayacağım bir daha.
Bir mi iki mi üç mü Ahmet?
2.
Al. Buna mı bir mi iki mi? Üç mü iki mi?
3.
3. Ha 1 2 3 mü 2 mi? Kaç?
2.
Baş. 3 2 1 başla. Dur. Dur dur.
Ben mermi de olmaz.
Ahmet nerede? Ver.
Mermi de olmadı ki bende. Mermi de olmadı. Mermi. Vallahi da billahi da mermi de olmadı.
Üçüncüde de bu vardı. Göstereyim. Üçüncüde de bu vardı.
Bak. Mal mısın nesin? Böyle sıkıyorsun. Böyle sıktın mı zaten iki duvar gidiyor. O zaman 30 saat bekliyorsun. Isınması gidiyor. Sonra bir daha vuruyorsun.
Tam bu seferki zaten hepsi iyi. Bu sefer sonsuz sonsuz zamanınız var. Bu sefer sonsuz zamanınız var. Ve ben size vereceğim silahları. Ver silahını. Teşekkürler.
Efsanevi silahlar ve bu sefer abartacağım bayağı.
Oha da 1 milyon yolumuz var ya.
Oğlum işte o kadar çok uğraştık ki buna Ahmet. Çok uğraştık buna.
Neredesiniz? Oğlum Ahmet yerinde yok.
Kim demiş lan? Aa sıkıştım.
Ben demişim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Yere sıkıyordum. Geç. Bir mi, iki mi, üç mü? Ahmet'e ne vereyim? Bir mi, iki mi, üç mü Ahmet'e?
Ne çıktı ne çıktı?
Mitralyöz.
O.
Ahmet'e ne vereyim?
2, 1, 1, 1, 1, 1.
Biri sana verdim zaten.
2.
Şaka yaptım, o iki değildi, buydu.
Kanka sıkar lan. Kanka al video çekiyorum, video çekiyorum hadi. Uğraşacağım bunu ya. Ahmet bak son kez diyorum al. Hadi sonunda.
3, 2, 1. Başla. Sonsuz süreniz. Nereye? Cehenneme kadar gidin. Bitti.
Ahmet ne yapıyor? Kazanan
Gençler şimdi bir daha oynayalım ama bu sefer farklı birisi olsun şey hakem.
Dur bir daha yapalım. Bir daha yapacağım ben, bekleyin. Bu sefer başka birisi hakem olsun.
Ben hakem olacağım. Allah Allah. Sizin gibi ben oynamıyorum o zaman. Hadi görüşürüz.
Aranızda vs atın, kendiniz karar verin. Ben yapı yapıyorum.
Ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Ben çıkacağım. Lan.
Sen de hep böyle yapıyorsun.